Şimdi demin 21 yaşında bir hayal kırıklığından bahsettik.
Evet.
Gerçekten de sonrasında Türk futbolu 35 yıl diyoruz. Siz hakikaten çok önemli pozisyonlarda bulundunuz.
Evet. Evet.
Sadece Gençler Birliği için değil, başka noktalarda da. Ve hep şike konuşuluyor son günlerde, biliyorsunuz, tartışıldı, edildi. Ne düşünüyorsunuz? Dümdüz sorayım aslında. Belki kadınca bir soru olacak.
Tabii.
Erkekler böyle rahat soramaz.
Yok yok. Estağfurullah.
Yani mesela hiç şike yaptınız mı?
Estağfurullah.
Hiç şikeye tanık oldunuz mu? Ya da eskiden teşvik primleri şikeden sayılmıyordu ya da sayılıyordu.
Tabii.
Dümdüz sordum böyle.
Orada şunu söyleyeyim ben size. Tabii ben bunları yaşadım.
Hmm.
TRT'de Allah rahmet eylesin. Ben Gençler Birliği Kulübü'ne başkan olduktan sonra ismi lazım değil, bir rahmetli oldu hep onlar.
Peki.
Bir arkadaşımız vardı. Bana derdi ki, ben o zaman tabii yeni kulüp başkanıyım. Birinci ligde tutunmak istiyoruz. Kadri Aytaç'ı rahmetliyi getirmiştim. O meyanda ben şeyle o şeyi unuttum lafımı. Oynayacağım zaman efendime söyleyeyim, futbol içinde hep olduğum için devamlı futbolu çok seviyordum.
Hı hı. Hı hı. Dolayısıyla şunu diyordum, teşvik primi, şike yani.
Evet. Tabii o zamanlar işte o TRT'deki olan arkadaşı o zaman bana derdi ki İlhan Bey işte falan maçın hakemini ben satın aldım.
Hı.
Neyi? Kaç para? 200 lira. O zaman.
Peki.
Kazanırsak parayı alırım. Ben aşağı yukarı 6 ay 7 ay bu adam bizim maçlarımızı alıyor diye, hakemleri ayarlıyor diye öyle paraları verdim.
Hı hı. Hı hı. Ödediniz.
Ödedim.
Vay.
Ama sonradan aydım mağlup oluyoruz.
Hı hı.
Ya hani sen hakemi aldıydın, satın aldıydın. O zaman diyor adam bizi kandırdı diyor. Yapmadı diyor. Meğersem sonradan öğrendim ki Toto oynuyormuş adam. Ama bizden de evet ben de bir sürü paralar verdim o zaman.
Size hakem satın aldım diye para veriyordunuz. Vay vay vay. Hı.
100 lira 200 lira o zaman yani büyük paralardı. Dolayısıyla ama şu anda Türkiye'de teşvik primi eskiden vardı.
Hı hı.
Bunu şahit olurduk. Büyük kulüpler,
Ses mi çıkarmazdınız?
evet, ses çıkartmazdık.
Yani içinde olur muydunuz, olmaz mıydınız yoksa
Hayır, içinde olmazdım. Onlar zaten bizde konuşmazlardı.
kimler konuşur?
Takım kaptanı kim?
Kaptanlar mı?
Tabii takım kaptanıyla konuşur. İşte der ki mağlup olun diye değil ama bu maçı kazanırsanız size 200 lira, ya bir puan alırsan 100 lira, 2 puan alırsan, işte 3 puan alırsan 200 lira vereceğim derdi.
Hı. Ya da bir puan alın mutlaka diye.
Eğer kazanırlarsa hakikaten adamlara paraları verirlerdi. Sonradan bizim haberimiz olurdu. Benim haberim olurdu.
Ama müdahale etmezdiniz.
Ama müdahale etmezdim çünkü sistem böyleydi.
Sistem böyle diye mi?
Ama ta ki bu 3 Temmuz olayları Türkiye'de olduktan sonra hakikaten Türkiye'de bu şike olayı bir milatla tarihe gömüldü. Ve ben bu kadar senelik başkan olduğum halde size samimi olarak bir şey daha ifade etmek isterim. Kulüp ismi vermeden söyleyeceğim.
Peki.
Bir gün Balgat'taki iş yerimde oturuyorum. Bir kulüp başkanı geldi. Tanımıyorum. Ben dedi işte falan kulübün başkanıyım dedi.
Birincilikten.
Birincilikten. Sizle maçımız var dedi. Bize bir puan vereceksin dedi.
Hı.
Dedim ki ya mümkün değil. Dedi ki arabada aşağıda dedi, bir araba var dedi. Orada dedi, bir çanta var dedi. Onu bana getir dedi.
Hı.
Sene ya 86 ya 87 yılıydı.
Hı hı.
Hakikaten sekretere söyledim. Gittiler çantayı aldılar getirdiler. İnanır mısınız?
Kaç para var?
Bir açtım çantayı. 50 milyon.
Çok büyük para.
Bu ne dedim ya? İşte bu parayı al dedi.
Bir puan.
Bir puan. Mümkün değil dedim. Olurdu olmazdı. 1,5 saat uğraştı. Kesinlikle almam dedi. Onun üzerine bunlar çantayı aldılar gittiler. Maç oynanıyor. 2-1 galibiz. Son dakika
Bir gol atıldı.
adamlar bir çalım attı, ona attı, köşeye topu bıraktı. Arkadan Erdoğan Ünver diye bir futbol federasyonu başkanı oldu.
Evet.
Kulüplerden 8 tane 18 kulüpten 8 kişiyi yönetime aldılar. İlk toplantımız Bursa'daydı. Bursa'ya gittik. Toplantı olduktan sonra aşağıda Çelik Palas'ın bir meyhanesi vardı. Programlı, içkili, miçkili. Aşağıya indik. <coughs> O meyhanda o arkadaş kalktı.
Size 50 milyonu teklif eden.
Teklif eden arkadaşım kalktı.
Peki.
Dedi ki en büyük başkan Cavcav dedi. Onun şerefine içelim dedi. Dedim ya kardeşim neden icabette bu lafı söylüyorsun? Ne oldu dedi. Sana 50 milyon verdim almadın. Ben o işi 15 milyon liraya hallettim dedi.
Futbolculara vermiş.
Evet, iki tane futbolcu satın almış. 7'şer buçuk milyon lira onlara vermiş.
Ne hissettiniz?
Ama tabii çok üzüldüm. O futbolculara yalnız ben size şunu söyleyeyim. Bu işin içerisine haram işi sokan, bu işe ihanet eden kim olursa olsun eninde sonunda perişan olmaya mahkum. Bu iki tane futbolcuyu ben çok iyi tanıyorum.
Kim bunlar?
Söyleyemem.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Tanıyorum ama inan ikisi de şu anda ekmeğe muhtaç.
Olamadılar yani.
Olamadılar.